Galia günlüklerinin 5. bölümünden herkese merhabalar sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi Iron Thorn moblarındayız. X Party'ye geldik. Buraya sabah uyandığımda gelmiştim, böyle bir 11.30-12 gibi. Burada kasıyoruz arkadaşlarla birlikte. Dün gece bölümü bitirmeden önce 4. bölümün sonunda Vampiric Bat'lere bırakmıştık karakterimizi. %80'lerdeydi yaklaşık, yanlış hatırlamıyorsam. Karakterimiz sabah uyandığımızda level atlamış. Hatta bir saniye video kontrolünden bir yapalım. Gece kaçta bıraktık karakterimizi? Hani yalan olmasın, yanlış olmasın. Böyle bakalım. Evet, pardon, %68'de bırakmışız XP. Gayet güzel. Dün güzel bir X kasmış karakterimiz. Hatta sabah Row'u bittiği için town atmış karakterim. Şöyle göstereyim. Bizim Burak'la birlikte girmiştik oraya. O hala online partide. Onun row'u vardı. Ben row çekmeyi unutmuşum. Magic Puppet çekmeyi unutmuşum dün gece. Ama 5-6 saat, hatta 6-7 saat Magic Puppet'ı vardı karakterin. Onu değerlendirmiş, kasmış sabaha kadar sağ olsun karakter. Burak hala kasıyor. Onun için iyi oldu. Çünkü bugün akşama kadar oyuna giremeyecek. En azından XP'ni kasmış olur. Onun üzerinde var 15-16 saat mi ne? Yeterli olacaktır. Biz de şimdi bir paket Magic Puppet çektik arkadaşlar. Şöyle de gösterelim. Magic Puppet'ımızı çektik. Iron Thorn'larda kasıyoruz. Saat 5'e kadar falan burada kasmayı düşünüyorum. Çünkü 5'te canlı yayına gireceğim sevgili dostlar. 5 gibi yayına girdikten sonra bu partiden çıkmış olacağım. Yani zaten row'umuz bitene kadar aşağı yukarı işte row'umuz bitmiş olmaz da biraz daha fazla kalmış olur. Evet, row'umuz bitmiş olmuyor maalesef. Burada kasıyoruz. Bir tane Epic Upgrade Scroll aldım slotta. 4 tane bende vardı çünkü. Bir tane de slottan geldi. Bir tane şöyle Sinister vesaire bir şey geldi. Statlarımı da şu şekilde ayarladım dostlar. Oynamak isteyen arkadaşlara bir öneri olsun. Biliyorsunuz biz şu an hala Priest Heavy Leather set giyiyoruz. Bir tane dün şöyle kazara canlı yayında çektiğimiz bir HP basılı vardı. Onu giydim üstüme. HP'den dolayı. Şimdi şöyle bir stat ayarladım. Göstereyim size. 182 STR var. 119 health var arkadaşlar. 96 int var. Normalde benim slottaki canım normal hani full STR ayarlarında 2.6K. Yalnız karakterim bir kere yattı. Biz de partidekilerle görüştük sabah arkadaşlar. Dedik ki hani HP versin Battle Priest'ler. Zaten partimizde şu şekilde Warrior'larımız falan bayağı bir mevcut. HP verince 3.7K'ya kadar canım yükseldi. Bir de şöyle bir tane HP basılı 7 Priest Leather'ımı giydim. Bu şekilde gayet güzel dönüyor şu an arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Son durumumuz böyle. Yedek silahlarım var. Tak çıkar yapıyorum onları. Şöyle bir tane Cursed Blade'im var ama Cursed Blade'i şu an için kullanamıyorum. Fazla fazla silahlarım var. En kötü bir stat sıfırlarım. Çok bütün silahlarda patlarsa. Cursed Blade'i 188 STR'ye gelecek şekilde ayarlarım. Health'ten kısarız 6 tane bonus, sorun değil. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi yüzde tam 2 noktaydı. %2 idi slota geldiğimde. Dediğim gibi 1 saat falan oldu. Bir %5.60 kastı burada. Gayet güzel dostlar. Karakterim zaten burada kasmaya devam edecek. Bir sorun yok bununla ilgili. Umarım güzel olur. Bakalım ne kadar X kasabilirsek kasacağız. 65 olmamız güzel oldu. Hard Dungeon'lar açıldı bildiğiniz üzere. Artık hard girebileceğiz. O da bir ekstra oldu. Daha fazla exp alabileceğiz artık dungeon'lardan. Artık solo dungeon'ları da daha yüksek seviyelerde gireceğiz dostlar. Bilginiz olsun. Biraz daha zorlanırız ama alacağımız X bonusu ciddi miktarda artmış olacak. Grup zindanlarda da artık hard girebileceğiz 65 level olduğumuz için. Bu şekilde son durumlar böyle yani arkadaşlar. Kısa bir bilgilendirme yapmak istedim sizlere. Devam ediyoruz bakalım bugün nasıl bir serüven olacak hep birlikte göreceğiz. Valla nazar değdi partimize dostlar. Dağıldı, öldük. Bir süre sonra kastıktan sonra. Allah patates gibi oldu partimiz maalesef. Şimdi ex parti bulamıyorum maalesef. Ben de şey yapacağım. Biraz balığa gideceğim arkadaşlar. Karakteri balığa bırakmayı düşünüyorum. Biraz balıktan faydalanalım. Balık skillimizi hiç geliştiremedik çünkü daha adam akıllı. Şöyle bakalım hatta. Bakalım. Aynen daha bir level arkadaşlar. %77 hiç kasmadık denilebilecek seviyede. O yüzden biraz balıkçılıkla ilgileneceğim. Artık canlı yayın açana kadar birkaç saat şey yapacağız. Balıkla ilgileneceğiz. Hem balık skillimiz artsın biraz. Biliyorsunuz gather skill'leri, craft skill'lerine de önem veriyoruz. Onları da kasıyoruz parça parça. Her gün böyle en az 2 saat falan 3 saat ayırıyorum gather skill'lerine de. Kasmamız gerekiyor çünkü açıkçası. O yüzden şimdi balıkla devam edeceğiz. Görüşürüz arkadaşlar geldiğim zaman. Evet dostlar, balığa başladık. 3000 worm aldım üzerime satıcıdan. 300K para gitti. 3000 worm aldım. Bakalım saat 2 şu an, tam olarak 2. Startı verdik. Bakalım kaç saatte ne kadar kasacağız. Şöyle XP Premium'a da geçtik. Gathering Speed bonusundan yararlanmak için. Hadi bakalım. Umarım güzel bir şekilde kasar. Bir 3 level 4 level yaparsak süper olur. Umarım olur. Hadi bakalım, görüşürüz. Evet arkadaşlar, ufak bir problem yaşadık maalesef. Hastanelerdeyiz kaç saattir.
Kötü bir şey yaşadık. O yüzden daha yeni gelebildim. Saat 2'den beri karakterimiz balıkta neredeyse. Bir ara bir DC olmuş sadece. Bir ara bir DC oldu. Ama girdim o arada. Ne kadar boş kaldığını bilmiyorum karakterin. 1300 tane worm yemiş arkadaşlar. Şöyle hemen skillimize de bakalım ne kadar olmuş. 4 level %21'e kadar gelmişiz. Güzel arkadaşlar. Şimdi bizim ekipteki arkadaşlar da burada. Onlarla bir şey yapacağız birlikte. Daha sonrasında görüşmek üzere. Mert alım satım. Evet. Hell Dungeon'dayız ve boss kesiyorum. Mert boss'un level 76 bu arada.
Yatacağım sen bu arada.
Kanka bu arada vuruyor. Sağlam vuruyor. Bu arada havuzumuzda atlayanlar var dostlar.
Oğlum flight atma bir boka yaramıyor ya.
O bir psikolojik ya.
Buff'ta toplu buff yok mu parti herkese?
Var var. Ama yüksek level'larda açılıyor. Hangisi? Bir saniye şunu bir keseyim.
Ha.
Hemen bakayım. Yanlış hatırlamıyorsam 3K vardı Volkan. 3000 buff veren. O toplu 72 mi ne?
Kişi falan yok.
72 mi ne? Yok, toplu yok. Daha açık değil. Şey var ama 55 buff var. O defans AC atıyor, o topludur. Parti atar. 275 defans atar.
Ama bu arada 72 buff açtım var, oyun bitti ya. Game over.
Game over, evet. Gelsin şey gelsin. Narko terör.
Evet.
Hakka. Hepsi gelsin abi. VS atılır. Vuruyorum hocam. Yo, Mert kesiliyor bu arada ya.
Hı hı.
Agart 1'de misin canım?
Birdeyim.
Şunun bir aklını alıp geliyorum. Hadi bir drop. En kötü bir skill book istiyorum ya. Lütfen ya. Çok mu şey istiyorum ya? Hayır. Hadi. Hadi. %5, %3. Hadi skill book. Oh be.
Abi bacaklarındayım.
Oh be. Skill book sonunda. Nice. Evet. Grup zindana girdik sonunda. 31 dakika sıra geçti maalesef. 31 dakika sonra grup zindandayız.
<clears throat> Boğazım.
Umarım güzel bir drop alırız buradan. Sinir olduk burada beklemekten çünkü.
Bartu.
Bu arada dostlar bilgi verelim. Skill book'umuzu kıtladık demin. Hell Guardian'dan şöyle göstereyim. 2'de 2 gidiyoruz ya. Bir solo'dan aldık skill book. Bir de gruptan aldık. Bugün farmımız güzel. Buradan da bir drop kıtlıyor muyum?
Hadi bakalım.
Hadi bir Warlock's Earring filan. Warlock's Ring. Ya da STR takı karakterimize takalım. İyi bir takı. Hadi hocam. Geldi mi? Para attı.
Bir kere drop alamadık oraya.
Para attı. Lütfen drop at be boss. Hadi be abi.
Hadi be abi. As be abi. Kuruduk be abi. Braveheart FB mi peki?
Braveheart.
Şu an tek yiyip ölen alamaz drop'u söyleyeyim.
Braveheart.
Evet.
<laughs>
Partiden yazı da yok.
Çok peşte
Legendary Warrior mu?
Ya bu Farm Premium'un bir ekmeğini yiyemedik ya.
Hadi be abi. Geldi mi? Torture attım son EP. Bu demek oluyor ki geldi. Hadi.
Allah'ım lütfen. Lütfen hadi.
Allah'ım lütfen. Ah!
Skill'i.
Evet dostlar, merhabalar, günaydın herkese. Hay. Daha yeni uyandım valla. Dün gece Gloom Gong'lara partiye bırakmıştım karakterimi. Burak'la birlikte. %47'ye kadar XP ulaştık. Partimiz maalesef sabaha karşı yatmış. Ölü bulduk karakterimizi. Şimdi bir sabah 7.47 şu an gördüğünüz üzere. Şimdi Cunning Harpy'lerde bir parti bulabildim. Buna girdim. Bir hastaneye gideceğiz. Orada biraz işlerimiz var. Bu arada da karakterimin kasmasını istiyorum burada arkadaşlar. Hem H3'te kasıyoruz. Belki bir drop da alırız burada. Ne bileyim bir Earthshaker vesaire ne denk gelirse artık. Duruma göre bakacağız artık. Gelene kadar umarım güzel bir yüzdelik dilimi kasar. Biz de rahat ederiz. Hadi bakalım, görüşürüz. Günaydınlar herkese sevgili dostlar. Dün gece Gloomgong'lara partiye bırakmıştık karakterimizi. Ekipteki arkadaşlarla. %47'ye kadar kasmışız. Sabaha karşı partimiz patlamış maalesef. Ben de sabah 7.49 şu an hatta. Bir hastaneye gideceğiz. Birkaç saat orada işimiz var. Orada şöyle Cunning Harpy'lerde bir yer buldum. Haggard 3'teyim. Dedim karakter boş durmasın. Balığı bırakacaktım. Onun yerine dedim XP bırakayım. Yani bir %50, %55 bile olsa benim için yeterlidir. Durumlar bu şekilde şu an için. Bakalım burada umarım güzel bir şekilde kasar arkadaşlar. Problemsiz bir şekilde. Explorer'ımız da güzel. Yani ne kadar alıyoruz göstereyim. 71K alıyoruz seri seri. Loot'u bekliyoruz zaten. Belki buradan bir drop da düşer. Yan drop da alırız. Bakalım gelene kadar karakterimiz burada kalsın. Umarım güzel bir şeyler elde ederiz. Hoşçakalın şimdi. Evet dostlar, şimdi geldim tekrardan. Saat 10.30 oldu. Partimiz patlamış maalesef. Ne zaman patladı bilmiyoruz. %55'e kadar gelmiş XP'miz. Güzel olmuş. 3-5 de olsa boş kalmadı en azından çar.
XP kasmış olduk sevgili dostlar. Benim yine biraz işlerim var dostlar. Bugün bir de bu bölümü yetiştirmem gerekiyor saat 6'ya. Bildiğiniz üzere her gün video atıyoruz çünkü. Umarım 6'ya yetiştirebiliriz bugün. Birkaç şey daha yapmam gerekiyor. Şimdi şöyle bir X Party vesaire bir şey araştırmasına gireceğim. Ondan sonra dostlarım yolumuza bakacağız. Görüşürüz şimdilik. Evet dostlar, Cunning Harpy Partisi'ne girmiştik. Burada kasıyoruz bayağıdır. Ben birkaç saat yatacağım. Bugün çok erken uyandım. Sabah 7 gibi uyandım. Söylemiştim hastaneye gittik diye. O yüzden aşırı bir uykusuzluk var üzerimde. Şimdi birkaç saat dinlenmek istiyorum. Orada da partide kalacak. Şöyle günlük girişten gelen XC'm kalmıştı bir tane. Onu da bastım. Onunla birlikte yani şunu uyandığımda böyle bir %75, %80 görürsem çok mutlu olurum. Zaten dungeon'ı vır zıvır level atlatırız karakteri bugün böyle. 66 yaparız. Hadi bakalım, uyanınca görüşürüz. Evet dostlar, merhabalar tekrardan. Saat 6.30 oldu. Bayağı bir uyumuşum ya. Öyle böyle değil, kendime gelemedim. Başım başım ağrıyor yani o derece. Şimdi efendim %77 XP gelmişiz. Çok güzel olmuş. Karakter patlamış tabi. DC yemişim, neden bilmiyorum. Bir tane şöyle Warrior Elite Grace ve Warrior Elite Tacet almışız. Bunları da şöyle bankama göndermek istiyorum. Burada ekleyebileceğim başka bir şey var mı? The Warrior Heavy Plate'ler var. Şunları da şöyle aşağı sayfaya kaldırabilirim. Bunları çünkü satacağım arkadaşlar. Bunlar para edebiliyor. Güzel fiyatlardan gidebiliyor satmak istediğimizde. Bunları da bir ara müsaitlik olduğumda böyle pazara takır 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 göndereceğim. Şimdi bir solo dungeon'lara giriş yapayım günlük. Zaten grup zindana bizim ekipteki arkadaşlar gelince gireriz. Onları beklerim büyük ihtimal. Ben şimdi soloları aradan çıkarayım. Hatta şöyle bir party matching yapalım. Pardon yanlış. Dungeons and Raids yapalım. Şeye hele kaçta giriyorduk? 65 mi? Evet, tamam. Dün girdiğimiz şeyi unuttuk bugün maalesef. <laughs> Şöyle bir Hell Dungeon'a giriş yapalım arkadaşlar. DB kesmeyi deneyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Full DB gireceğim. Bir statlarımı sıfırlamam gerekiyor sadece. Hadi bakalım, görüşürüz. Arkadaşlar şöyle bir şey keşfettim kendimce. Kafamdan geçiriyordum. Nasıl olur, nasıl eder diye. Çok güzel oldu. Karakteri buffer debuffer yaptım. Komple full artı full. Şöyle DB'lerimi atıp giriyorum dostlar. <laughs> Moblar bana vuramıyor. Moblar var ya böyle kendinden geçiyor bildiğiniz. Hiç damage bile çıkaramıyorlar. Çünkü Hell Dungeon girdiğimiz için bir tık fazla vuruyor yoksa moblar. Ama böyle valla DB Buffer girdiğimiz için çok tatlı oldu. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yani şöyle bir şuradan 1K can alıyoruz. Hem de buff, debuff atıyoruz moblara. Çok daha faydalı oluyor dostlar. Vallahi kesinlikle girmenizi, yani bu şekilde bir denemenizi öneririm hiç girmediyseniz. Allah. Awaken'ı niye böyle attı? Kendi kendine attı. Allah Allah. Yeri açması gerekiyordu. Açmadı. Bak bu olmadı. Ya bu dungeonlar çok güzel ya. Baksanıza arkadaşlar ne kadar XP veriyor bir tanesi. %10 XP aldık ya. 0.10 XP alıyoruz yani. Çok ciddi bir experience point veriyor. Hatta XP bazında bakalım ne kadar alıyoruz. Yani 556K XP alıyoruz arkadaşlar. Ben bugün Cunning Harpy'lerde kastım. 70K XP alıyordum düşünün. XSC ile 74K'ya mı ne çıkıyordu? Yani çok ciddi fark ya. Gerçekten. Çok ciddi bir şey ya. Bu dungeon'ları özellikle söylüyorum günlük kaçırmayın diye. Yani size çok ciddi fayda sağlayacak bir şey arkadaşlar. Dungeon'ları mutlaka girin. Girmemezlik yapmayın. Yani şuradan aldığınız experience point'i hiçbir yerden alamıyorsunuz başka oyunda. Onu çok net böyle içten söyleyebilirim size. Ya debuff girdiğimiz için bütün moblara weaken'ımızı da patlatıyoruz şöyle %25. Physical defense'i kırıyor arkadaşlar. Çok böyle tatlı çatır çutur oluyor. Atak kırmamızı da atıyoruz %30. Moblar bize vuramıyor. Tabi bunun şimdi en büyük faydasını ben boss'ta göreceğim. Boss normalde çatır çutur vuruyordu bize. Hatta biz dün girdik arkadaşlar grup zindana. Orada ben dedim ki bir debuffer olayım. Bizim ekipteki arkadaşlarla girmiştik. Deneyelim dedik. Yani bosslarda çok ciddi anlamda debuffer fark ediyor. Bayağı bir etkisi var yani, bilginiz olsun. Hani skill 0 startlayıp debuffer'ınız yoksa grup zindanlarda debuffer girmeye özen gösterin arkadaşlar. Ciddi anlamda etkiliyor. Mesela dün atak kırmayı vurduğumuz bosslar bize tek atamadı hiçbir zaman. Normalde mesela ben Mert altına yaptı Battle Priest olarak. Kaç 2.5 mu 2700 mi ne canı var. Yani altına bir attım mobun. Bütün debufflarını vurdum ben. Mert hiçbir şekilde tek yemedi dün bosslardan. Yani çok ciddi bir farkındalık oluyor arkadaşlar. Mutlaka girmenizi öneririm. Bilginiz olsun. Hadi bakalım şu wombatları da bir temizleyelim. Şöyle boss'a kadar birlikte gidelim. Hem böyle sohbet muhabbet tadında olsun. Şöyle bir çatır çatır vuralım aşağıdan aşağıda. Bakalım neler değişik de bunların debuff'ını bir tazeleyelim de. Bunlara weaken işlememiş olabilir. Hemen şöyle bir vuralım. Hop kaldırdım.
Hadi oğlum. Oğlum aynı anda gelmeyin hepiniz ya işte. Allah. Bir tık saçmaladık orada. Umarım ölmeyiz derken öldüm. Kendi saçmalığıma öldüm. Evet dostlar. Boss düşmek üzere. Hadi abicim. Hadi. At bir skill book. Dün attın. Bugün de atarsın. Hadi yavrum. Alamadık hiçbir şey. Maalesef. Devam. Evet arkadaşlar, şimdi Death Valley'e gittik. Şöyle bir onarlı HP ve Defense SC'lerden çektim. Zaten 110 cash bir tanesi. 220 cash bayıldık buraya. Debuffer oynuyorum full. Böyle rahat dönebilmek için burada. Son durumlar böyle. Death Valley'de biraz farm atmayı düşünüyorum şu an. Ne kadar atabilirsek artık bakacağız. Yolumuza devam edeceğiz. Evet dostlarım, farmımızın sonuna geldik. Güzel kastık, verimli geçti. Şöyle aldıklarımızı gösterelim. Bu arada hepsinde Twitch'te canlı yayındaydık. Bu kastığımız her şeyde geçmiş kayıtları da bakıp oradan izleyebilirsiniz. Droplarımız bunlar hocam. 2 Epic, bir Heart Seeker, bir Golden Bow, bir Sinister, Steel Axe, Light Clay ve şöyle Seismic Hammer geldi. Bunları bir patlatalım bakalım ne kadar gelecek buradan. Çöp olanları çöpe atalım. Diğerlerini de gönderelim hocam. Çat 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 çat. 446K para geldi. Güzel. Heart Seeker ve Golden Bow vesaire bunlar da var. Bunları da kendimiz satacağız. Dostlarım şöyle yapıyoruz. Bugün biliyorum çok verimli olmadı. Ama maalesef burada bölümü bitirelim. En azından bir bölümümüzü çıkaralım. Bugünkü günlüğümüz böyleydi. Daha uzun sürse daha güzel olurdu ama maalesef elimizde olmayan nedenlerden dolayı hastaneler vesaire bunlarla uğraştığımız için bugün çok bir verimli bölüm çekemedik. Bugün bir tık daha kısa olmuş oldu. Grup zindanlara falan da giremedim daha. Onları ben kendim arka planda halledeceğim. Zaten biliyorsunuz bu videoları böyle günlük tadında yapıyoruz. Her gün atıyoruz kanalımızda. Kendinize çok iyi bakın. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın sevgili.